Alt kat artı, üst kat yapamazsın. Alt kat artı, iki kat yapıyorum, tek kat.
Yok, tek.
İskilip'te Ramazan keşkeksiz olmaz. Keşkeği evde hazırlarız. İçine soğan, et, dene, yarmalık keşkeklik denilir. Onlar arzu eden her şeyi katabiliyor içine. Tabii ki bu Ramazan boyunca yenildiği için 30 gün yiyoruz biz bunu. Sabahleyin saat 9'dan akşam 5'e kadar pişer bu keşkek. Bütün toplu halde piştiği için herkes farklı bir şeyler katar. Kimisi 5 çeşit, kimisi 7 çeşit. Kattıkları için onun kokusu ona, onun kokusu ona sindiği için çok lezzetli olur. Sabah 9'dan akşam 5'e kadar pişen keşkek kaleden davul sesiyle duyurulur. Fırınların açılış saati öyle belli olur. Gelir herkes sıraya girer, keşkeğini bulur alır. Hep keşkekler numaralı veya isimlidir. Herkes çölmeğini bilir.
Evet.
Tek Mehmet o adam başka bulamadım.
O mu abi?
Hadi gidiyoruz.
Annem nerede, evde mi? İyi.